Ya Kabe'nin yanında Starbucks.
Bize kızmasınlar ya. Bizim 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 Türklerin Starbucks'ına gidip de laf söylemesinler o sakallılar bize. Gelsinler buraya. Burada protesto etsinler. Kaç oldu? Üç mü?
Şöyle devam edelim.
Üç mü oldu, dört mü? Hı?
Şu an üç.
Hmm. Zem Zem Tower'ın alışveriş merkezi.
Bunun üstünde kaç kat var? elli mi?
Vallahi bayağı var ya.
elli var mı?
Bilmiyorum ki. Bakmak lazım.
Vallahi bunun üstünde elli var abi bence.
Evet, burası değil mi?
Evet.
Ee, we can go. Can we go? Thank you. Şükran, şükran. Şükran, şükran. Şükran. Alışveriş merkezinden karşı tarafa geçemiyor muyuz acaba? Gel geçeriz ya. Gel gel. Evet. Markalar. Türk markaları. Deluxe. Bir buçuk riyal. on iki lira.
Abi teknoloji mağazası değil. Market içerisinde satılan ürünler.
Acaba?
Evet.
O Master gelmiş. Kaç paraymış abi? yirmi, yirmi iki riyal. Kaç para yapıyor?
yirmi iki lira, seksen, seksen, yüz altmış.
yüz altmış lira. yüz altmış lira. yüz yetmiş, yüz.
Çok para değil mi?
Yok, o ürün Türkiye'de de pahalı da.
yüz sekiz dört yüz elli.
Abi çıkamıyormuşuz buradan ya. Ben şuradan çıkacağız diye düşünüyorum ama çıkamıyormuşuz. Geçmiş olsun.
Tamam market abi. Tarım market.
Çıkamıyormuşuz.
Hmm.
Allah.
Arabayı bunu nasıl geçiyoruz abi?
Şuradan geçeriz dedim ama geçemiyoruz abi.
Var mı abi? Ya orada mantar var abi.
He? Gel bakayım. Ozmo, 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 Ozmo.
Türk malı hiçbir şey var mı burada? Yok.
Dolu dolu bak, Ülker'in ürünleri var abi.
Hani nerede Ülker?
İşte bak bu kahve dünyası.
Hayır abi, Ülker, Ülker'in değil.
Gel. Al Ülker abi.
Ülker anlaşmalı yapmış birinin.
Ülker.
Ha. Bunu almak lazım aslında.
<laughs> Nesini alacaksın? Var var, bir sürü var. Bir sürü var. Geçen öbür markette de gördüm ben.
Alsak mı bunlardan?
Medine'de gördüm. Ne yapacaksın, alacaksın?
Gofret yeriz zaten.
Ya, boş ver. Boş ver ya. Yeme. Yeme, Araplara para vermeyelim.
Ürünlere benzemeyen ürünler yok. Buradan geçiyoruz karşıya.
İşte oradan var mı yol orada?
Var. Bu balığa gidelim mi?
Elbek, Albek mi?
Ne verdiler abi yiyecek orada, sen gördün mü yoksa herhalde?
Nerede?
Orada şeyde.
Piknikte mi?
He.
Şey işte deve, deve su, şeyi, şişi.
Yemekte ne vardı biliyor musun?
Yok.
Ya.
Kaçırdım diyorsun.
Aa. Bak uygun yemeğe bak. Adana.
<laughs> Aynısı yemeği orada da mı vermişler onlar?
Cidden bak.
Aynı yemeği vermişler. Bak bakalım.